Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda motor 3 fazlı asenkron motoru kesik çalıştırmaya yönelik proje ve pano bağlantısı uygulaması göreceğiz. Projenin çizimini ben eplanda yaptım. Gördüğünüz gibi 3 faz var. L1, L2, L3 fazları. Nötr ve toprak var. 3 faz çıkıp 3 fazlı bir sigortaya giriyor. Burası projenin güç kısmı. Şu kısımda kumanda kısmı. Güç kısmında 3 fazlı sigortaya giriyor. Girdi. Buradan çıkıp kontaktörümüzün 135 numaralı güç uçlarına giriyor. 2, 4, 6'dan çıkıp termiğimize giriyor. Termikten çıkıp motora gelerek devreyi tamamlıyor. Kumanda kısmında ise kumanda sigortasını bir fazdan besledik. Sigortadan çıktıktan sonra termiğin 95-96 nolu kapalı uçlarına geliyor. 96'dan çıkıp stop butonuna geliyor. Stop'tan çıkıp start'a geldik. Start'tan kontaktörün A1 numaralı bobin uçlarına geliyor. A2'den de nötrden devresini tamamlıyor. Yani motoru kesik çalıştırmaya ait proje bu şekilde. Şimdi bunu görsel olarak pano bağlantısını yapalım. Şimdi 3 fazlı asenkron motorun kesik çalışmasına ait projeyi çizdik. Pano bağlantısını da yapalım. Bunun için bir görsel hazırladım. Şurada sol tarafta panonun iç gömleğinin görüntüsü var. Sağ tarafta da pano kapağının görüntüsü var. Buraya şalt malzemelerini yerleştirip bağlantılarını nasıl yapacağımızı göreceğiz. Motorun güç kısmının bağlantısı için 3 fazlı bir sigortamız var dedik. Kontaktörümüz var. Termik rölemiz var. Kumanda tarafına ait tek fazlı bir sigortamız var. Kumandayı tek faz ile besliyoruz. Ray klemenslerimiz var. 3 tanesi panonun beslemesi, 3 tanesi şu 3 kahve siyah gri motorun beslemesi, motor çıkışı, mavi olan da nötr. Pano kapağında start butonumuz var ve stop butonumuz var. Şimdi bağlantılarını yapalım.
Besleme kabloları 3 klemensten çıkacak, 3 faz olarak gelecek ve 3 fazlı sigortamızın girişine girecek. Sigortadan çıkacak kontaktörün 1, 3, 5 numaralı uçlarına girecek. 2, 4, 6'dan çıkıp termik röleye girecek. Termiğin 2, 4, 6'sından çıkıp motor klemensine gidecek. Daha sonra kumanda sigortası için fazın bir tanesinden ek alıp sigortayı besleyeceğiz. Sigortadan çıkacak termik rölemizin 95 nolu NC ucuna girecek. 96'dan çıkıp stop butonuna girecek. Stop'tan çıkıp start butonuna girecek. Bunlar yani termin kapalısı, sigorta, termin kapalısı, stop, start, bunlar seri olarak birbirine bağlı. Start'tan çıkıp kontaktörün A1 nolu bobin ucuna girecek. A2 nolu bobin ucundan çıkıp nötr klemensine gelerek devresini tamamlayacak. Daha sonra panonun beslemesini ve motor bağlantısını yapacağız. Dışarıdan gelen kablo 3 faz ve nötr klemenslere bu şekilde girerek panoyu besleyecek. Motor klemenslerinden de 3 fazı çıkıp motora sadece 3 faz olarak, nötr yok motorda, bağlantısını yapacağız. Şimdi bu 3 fazlı asenkron motorun kesik çalıştırmasının çalışma prensibi nasıl? Start butonuna bastığımız anda kontaktörümüzün bobini enerjilenecek. Kontaktörden geçen akım termik röleden de geçerek motora ulaşacak ve motorumuzu enerjilendirecek. Motor çalışacak. Start butonundan elimizi çektiğimiz anda ise kontaktörün enerjisi kesileceği için motorun enerjisi de kesilmiş olacak. Yani start butonuna bastığımız anda motor çalışacak. Elimizi çektiğimiz anda motor duracak. Bir de bildiğiniz gibi sürekli çalışmasına ait bir bağlantı var. Onu da bir sonraki videoda göreceğiz. Ama kesik çalışmaya ait pano bağlantısı, proje çizimleri bu şekilde.